Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Discord'a gelmiş olan fakat bütün Discord'lara gelmiş olmayan, sadece belli başlı Discord'lara verilmiş olan anladığım kadarıyla test için soundboard özelliğinden bahsedeceğim. Sunucuya eklenen şöyle dördüncü sırada gelen Open Soundboard diye bir özellik. Bu benim üye olduğum hiçbir Discord sunucusunda yoktu. Sadece bu Discord sunucumda vardı. Buraya tanıtımını yapacağım şimdi sizlere. Yani nasıl bir şey eklenir, nasıl bir şey silinir. Bu özellik sunucumuzun adına bastığımız zaman sunucu ayarlarına geliyoruz buradan. Şu, e, ilk sırada sunucunun adını yazdığı yerde soundboard adı altında geliyor. yirmi tane ses ekleyebiliyoruz buraya. Mesela burada herhangi bir sesi silmek için şu yanındaki X işaretine basıyoruz ve artık bir tane yerimiz açıldı. Buraya bir tane ses ekleyebiliyoruz. Şimdi burada beş saniyelik bir ses eklememiz lazım. beş yüz on iki kilobayt olması lazım ve M P üç formatında olması lazım diyor. Buna herhangi canımız ne istiyorsa koyabiliyoruz buraya. Ben bir tane ayarlamıştım. İlber Ortaylı'nın gülme sesi. Şimdi bu, bunu buradan kopyalıyoruz. Google'a geliyoruz. YouTube M P üç dönüştürücü. Burada şuna basalım. M P üç olarak indirelim. İlber Ortaylı'nın sesini indirdik burada. Şimdi buraya geldik. Upload sound dedik. İndirdiğimiz dosyayı seçeceğiz. İlber Ortaylı gülüyor. Şimdi bütün hepsini buraya attı. İstiyorsanız internet üzerinden buraya yine online M P üç cutter online yazıp şuradan da kesebilirsiniz sesi direkt buraya yüklemek için. Veya direkt buradan da kesim yapabiliyorsunuz. İlber Ortaylı'nın güldüğü yerler şuralara falan tekamül ediyordu sanırım. Şöyle kesersek.
Pezevenk değiliz diyor. Şu karıyı söyle bıraksın diyor.
Heh, burada başlıyor gülmeye. Şimdi buraya İlber Ortaylı gülme yazıyoruz. Buna bir emoji ekleyebiliyoruz. Buradan mesela şunu ekleyelim. Ya da bunu eklemeyelim. Buradan sesini ayarlıyoruz. İşte insanlara nasıl gidecek, sesi yüksek olacak mı olmayacak mı diye. Upload dedik. Şimdi yeniden sınırımız doldu. Burada bu Open Soundboard'a bastığımız zaman favoriler ve sunucuda olan bütün soundboard'ları görebiliyoruz. Soundboard'lar burada ortak oluyor sunucuda. Bilmiyorum, belki sonradan değişir. En son İlber Ortaylı gülme bastığımız zaman şöyle oluyor. Discord'un kendi sunduğu özellikler şunlar. Bunlar ilk başında bunlar ilk başında kaldırılıyordu buradan fakat sonrasında değişti. Bunlar da eklendi. Bizim kendi eklediklerimiz de duruyor. Mesela şurada küfürsüz bir şey açalım.
El feneriyle bizi mi öldüreceksin? El feneri mi? Ananı.
Bu var. İşte Burada Edit Keybind'e basarak bunu oyun içerisinde herhangi bir tuşa basılı tutarak da açabiliyoruz. Bunu kendimiz atıyoruz. Bunları yaptıktan sonra sunucumuzun herhangi bir ses kanalında buraya bastıktan sonra yapabiliyoruz.
Ömer Faruk'u yarasayı.
Bu özellik bilmiyorum, daha öncesinde soundboard bağlayıp farklı uygulamalar aracılığıyla yapılıyordu ama Discord böyle bir özellik geliştirmiş. Discord'un geliştirdiği bu özellikten sonra birçok kullanıcının bunu yapacağına eminim. Bilmiyorum, belki sonrasında bütün Discord'lar için gelir ama şu an sadece benim üye olduğum bu Discord'da var. Discord'da var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <clears throat> Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.